kırk iki kişinin hayatını kaybettiği, iki yüz otuz sekiz kişinin de yaralandığı Atatürk Havalimanı'ndaki terör saldırısına ilişkin konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, terörün amacı Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak dedi.
Terörün, terör örgütlerinin, terör eylemlerinin üstesinden geleceğimizden en küçük bir şüphem yok. Er veya geç Allah'ın izniyle bu işin üstesinden geleceğiz. Kimden gelirse gelsin terör eylemlerinin hepimizin gayet iyi bildiği hususlarda Türkiye'yi köşeye sıkıştırma, taviz vermeye zorlama amacı taşıdığı açıktır. Şimdi Yeşilköy'ü niye gelip bunlar bombaladı? Ne günahı vardı o insanların? Çocuk, kadın, yaşlı, yerlisi var, yabancısı var. Bu sivil insanların ne günahı vardı? Hem kendini patlatıyorsun, hem de o insanlar bu sebeple orada ölüyorlar. Bunun insani, vicdani herhangi bir yanı var mı? İslami herhangi bir yanı var mı? Yok.
Beştepe'deki iftar programında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le gerçekleştirdiği telefon görüşmesine değindi.
Sayın Putin'le samimi başsağlığı dilekleri yanında ülkelerimiz arasındaki ilişkilerin düzeltilmesine yönelik son gelişmelerle ilgili görüşlerimizi paylaştık. Gerçekten her iki ülke için de çok faydalı bir görüşme yaptığımıza inanıyorum. Türkiye ile Rusya arasındaki münasebetlerin hızla eski seviyesine ulaştırılması konusunda kendisiyle mutabık kaldık. Sayın Putin'le Eylül ayında Çin'de yapılacak G yirmi toplantısında daha kapsamlı bir görüşme gerçekleştirme kararı aldık.